Doğa kendisine yapılan aşırı müdahaleler sonucunda öc alır. Eğer iklim krizi bu haliyle devam eder ve ciddi düzenlemeler yapmazsak iki bin otuz yılında yüz elli milyon insan mülteci konumuna düşecek. Türkiye'nin doğusu ve güneydoğu çok çöl olacak. Enerji tükenmez, su tükenmez kavramlar olarak algılıyorduk. Paris Antlaşması'nı ilk imzalayan ama mevzuat olarak halen kendi parlamentomuzda geçirip de bunu içselleştirmemiş bir ülkeyiz. Türkiye'de kalkınma alanında çalışan sivil toplum kuruluşları çok az. Yani sivil toplum da Türkiye'de çok sivil değil.
Kurumsallar, yerel yönetimler bunu konuşuyor ama daha hayata geçme noktasında eksiklerimiz var. E, dileyelim bir an önce e, hayata geçirebiliriz.
Kesinlikle. Yeşil binalar giderek artık yaygınlaşmaya başladı. Avrupa Birliği önümüzdeki dönemdeki bütün yatırımlarını yeşil ekonomi üzerine yapmaya karar verdi.
Hı hı.
Dijital yetkinlikleri gelişmemiş olan toplumların yirmi birinci yüzyıldaki yenilikleri yakalama şansı yok. İstanbul'dan son iki yıldaki göç tersine bir göç olmuş. Hepimizin aslında daha iyi bir yaşam, daha iyi bir, iyi bir eğitim ve daha iyi bir koşullarda yaşamak gibi bir isteğimiz var. Mültecilik bir sorun mu, bir değer mi? Arapçayı çok iyi bilen, İngilizceyi çok iyi kullanan ve Türkçeyi de bilen insanları değerlendirebilirdik gelecekteki bu ülkelerde iş yapabilmek için. Sonuçta hiç kimse mülteci olmak istemiyor. Enerji tükenmez bir enerji değil. Allah'ın suyu da bitiyor, Allah'ın enerjisi de bitiyor.
Aynen öyle.
Yani bir kere bu farkındalığımızı bir kere içselleştirmek lazım.